Ha, seneler geçti ve biz daha hiçbir şey yaşamadık. Adem ve Havva her zaman namaz kılıp günahlarının affolmasını diliyorlar. Böyle olunca da biz bir şey yapamıyoruz.
Hmm. Ne oldu? Mutlu günlerimizi arar olduk. Adem ve Havva cennetten çıktıklarından beri bizi yendiler. Bu geçen zamanda her şey çok değişti, öyle değil mi?
Doğru söylüyorsun. Ben yenilgiyi, halsizliği ve ayıbı kendimde hissediyorum.
Bize izin ver. Adem'e vesvese yapalım ve umarım ki kazanırız.
Herhalde durup Adem'in zaferini izlemeyeceğiz, öyle değil mi efendim? Ha, söyleyin lütfen.
Hayır. Tüm şeytanlar toplansa dahi ona güç yettiremezler. Çünkü o salih kullardandır. Onu hileye düşüremeyiz. Bu çok zor, hatta imkansız bir şeydir.
E, peki bu durumda biz ne yapacağız?
Artık Adem oğulları çoğaldı. Onları rahat bırakmayacağız. Oğullarının yapacaklarından dolayı Adem'in yüreğinin paramparça olması lazım.
Ben bunu daha önce söylemiştim sizlere.
Biz hedefimize ulaştık. Kimin söylediği önemli değil. Ey küçük iblis, yapacaklarımıza şimdi başlayabiliriz.
Duyduk ve itaat ettik.
Ne itaat ettik.
Duyduk ve itaat ettik.
Duyduk ve itaat ettik.